Merhaba arkadaşlar, React derslerine devam ediyoruz. Şimdi geçen dersimizde buradaki dosya yapısı üzerinde konuşmuştuk ve bu dosya yapısının React'ın çalışma mantığı açısından bizlere neler belirttiğini söylemiştik. Şimdi React ya da herhangi bir farklı teknolojinin öğrenmenin en kolay yolu ve en iyi yolu nedir arkadaşlar? Tabii ki kod yazmak. Şimdi biz ne dedik? Biz burada src klasörünün içerisindeki kodları yazıyoruz ve bu yazdığımız kodlar React tarafından tarayıcının anlayacağı şekle getirilip tarayıcıda gösteriliyor. Şimdi ben geliyorum arkadaşlar, buradaki src klasörün içerisindeki görmüş olduğunuz gibi CSS dosyaları var, JS dosyaları var. Geliyorum, bunların tamamını seçiyorum ve siliyorum. Bu dosyaların tamamını siliyorum arkadaşlar. Şuradaki index.html dosyamız zaten public klasörü içerisindeydi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şuradaki src dosyamızın içerisi bomboş. Baştan kendimiz oluşturacağız. Burada öncelikle geliyorum, ne yapıyorum? Index.js dosyamızı oluşturuyorum. Index.javascript dosyasını oluşturduk. Neden index.javascript dosyasını oluşturduk? Bu dosyayı şu şekilde düşünebiliriz. React'ın çalışmaya başladığı dosya şeklinde düşünebiliriz. Şimdi burada yapacağımız işlemler ne? Biz burada bu dosya içerisine component yazacağız ve bu component'ı tarayıcımızda göstereceğiz. Tabii component için ayrı JavaScript dosyaları da oluşturabiliriz app.js şeklinde. Ama biz burada yalnızca çalışma senaryosu üzerine konuştuğumuz için basit bir component dediğimiz kavramı da işleyerek component'ımızı bu dosyanın içerisinde oluşturacağız. Şimdi öncelikle ben buraya iki tane modül import etmek istiyorum. Import etmek istediğim modülleri yazıyorum. Import diyorum. Tamam mı? Import React from, nereden diyelim? Import React from şuradaki ne yapacak? React modülünde. Bunu yazdık. Sonrasında import React DOM from hangi modülden çağıracağız? React DOM modülünden. Şimdi burada hemen kaydediyorum ve burada iki şeyden bahsedelim hemen. Hocam tamam, React modülünü çağırıyoruz. React DOM modülünü de çağırıyoruz dediğim zaman bunlar nerede? Bakın. Biz ne yapıyoruz? Burada import React denilerek şuradaki modülü çağırıyoruz ve bunu React isimli bir değişkene veriyoruz, tamam mı? Ben bu değişkenin ismini React değil de atıyorum Ahmet yazabilirim, Mehmet yazabilirim, React X yazabilirim. Problem değil. Yani buradaki değişken ismi değişebilir. Ancak önemli olan şurada çağırdığım modül. Peki bu modül nerede? Şimdi gelin bakın şuradaki node modülü açtığımız zaman geliyorum. Şurada geldiğim zaman işte R'ye gelmeye çalışıyorum. Hemen geldim geldim. Görmüş olduğunuz gibi React modülümüz burada. React DOM modülümüz de burada. Yani ben burada ne yapıyorum? Şu modül içerisindeki kodları, şu node modules dosyası içerisindeki React ve React DOM modülünü import ediyorum burada. Şimdi bu modülleri çağırdık. Şimdi bu modülleri çağırdıktan sonra yapmamız gereken şey ne? Kendi component'ımızı yazmak. Peki component component diyorum arkadaşım. Component nedir? Önce teorik olarak söyleyeyim. Component bir fonksiyon ya da bir class'tan oluşan, bir fonksiyon ya da bir sınıftan oluşan JavaScript kodu. Başka bir şey değil. Bu JavaScript kodu bize JSX kullanarak sayfamızda HTML göstermeyi sağlayabilir veya JavaScript kodlarıyla, yani event handler kodları yardımıyla ne yapmamızı sağlar? Yine sayfamızdaki etkileşimi göstermeyi sağlar. Nelerden bahsediyorum şimdi? Component'ı birazdan yazacağız. Bir de bu component, yani parça mantığını biraz görsel olarak görelim. Şimdi geliyorum ben Şurada kendi uygulama sayfamız. Şurada bu ileri HTML ve Sass derslerinde oluşturduğumuz oyun portali sayfamıza bakalım, tamam mı? Şimdi bu oyun sayfası portalinin içerisindeki her şeyi bir component mantığı üzerine düşünebiliriz. Deriz ki işte şurada navigation menünün olduğu bir component olarak algılayabiliriz bunu. Sonra şuradaki carousel yapısının tamamını ayrı bir component olarak algılarız. Sonra şurada görmüş olduğunuz Recent Games bölümünün her bir oyunların olduğu bölümü ayrı bir component olarak ayarlarız. Peki neye göre? Şimdi component örneklerini daha da fazla göreceğimiz gibi bir web sayfasında takıp çıkarılabilecek alanlar şeklinde düşünün. Ya hocam, takıp çıkarılabilecek derken hiç teknik konuşmuyorsunuz. Ne demek oluyor? Şimdi mesela şurada ben bir oyunun hakkında bilgi veriyorum, değil mi? Mesela şurada bir görsel var. Şurada bu oyuna ait bir not var, rating var. Şurada işte yorumlar bölümü var. Şurada oyunun ismi var. Ben şu parçayı buradan alıp sayfamın başka bir bölümünde, işte başka sayfada işte oyunlar diye ayrı bir sayfa oluşturdum. O sayfanın içerisinde kullanabilirim, değil mi? Evet. İşte bu nedir? Bir component'tır. Şimdi geliyorum. Bakın aşağıda çok daha güzel bir örneğimiz var. Şurada mesela takım bölümümüze geldiğimiz zaman bunların her birine işte ben class ismi olarak kart verdim. Kart olarak düşünün arkadaşım. Şunların her birini bir kart olarak düşünün, tamam mı? Ben bu kart yapısını alıp sayfamın başka bir yerinde de kullanabilirim, değil mi? İşte bunu yani takıp çıkarabileceğimiz, bu şekilde parçalar halinde kullanabileceğimiz web sayfası bölümlerine biz component diyoruz. Yani component'larda kastettiğimiz yapılar bunlar. Örneğin şurada görmüş olduğunuz gibi 4 tane oyunumuzun görselinin bulunduğu bir alan var, değil mi? Ben bunların mesela her birini birer component olarak düşünebilirim mesela. Ya da geliyorum. Senaryoya göre değişir. Mesela şurada galeri bölümü var, değil mi? Ben bu galeri bölümünün tamamını da bir component olarak düşünebilirim. Kalkarım bunun aynısını mesela yine sayfamın başka bir bölümünde aynı şekilde kullanabilirim. Devam ediyorum örnekler vermeye bu konuda. Şimdi burası YouTube'un ana sayfası, tamam mı?
Şimdi YouTube'un ana sayfasında ne var? Şurada bir işte temel reklam bölümü gibi bir şey var herhalde. Neyse, gitti. Şimdi burada mesela nedir? Şurayı, şu video alanını ben bir component olarak düşünebilirim, değil mi? Neden? Çünkü bu kendi başına anlamlı bir yapı ve ben bu yapıyı işte farklı sayfalarda da görebiliriz. Neden? Bunun kendine ait işte görseli var. Sonra şurada görmüş olduğunuz gibi başlığı var. Şurada işte görüntülenme sayısı vesaire var. Şunu mesela şunu da ayrı bir component olarak düşünebilirim. Başlığı var. İşte kanal ismi var. Görüntülenme sayısı ve yayınlanma zamanları var. Nedir? Bunların her birisi kendi başına anlamlı birer parçalardır. Ve ben bunu component olarak niteleyip sayfanın farklı yerlerinde kullanabilirim. Mesela şurada abonelikler bölümünde ne var? Şurada görmüş olduğunuz gibi bir, ne diyelim buna? Bir işte ikon var. Kanalın ismi var. İkon var, kanalın ismi var. İkon var, kanalın ismi var. Ben bunların şu tarafın her birini bir component olarak düşünebilirim. Ya da şunun tamamını bir component olarak düşünebilirim. Peki hocam, neye göre belirliyoruz component olmayı ya da olmamayı? İşte bunun kararı zaten iyi bir React geliştiricisi olmak veya olmamakla alakalı. Kendi projenizin kendi tasarımına göre, sizden istenilenlere göre ne yapıyorsunuz? Buradaki component yapısını oluşturuyorsunuz. Şimdi şunu tekrar belirteyim. Biz burada component'ları öğrenip bitirmiyoruz. Component'larla ilgili kodlar yazacağız. İşte bazen functional, yani fonksiyonlardan oluşan component var. Class'lardan oluşan component var. Bunların birbirleriyle olan ilişkisini, birbirlerine göre avantajlarını ve dezavantajlarını göreceğiz. Gerçi class component'lar tabii ki daha avantajlı ama bu şekilde component mantığına karar vereceğiz. Şurada tekrar söyleyeyim. Geçen dersimde de bahsetmiştim. Mesela element diyoruz bazen. Element de component'ın en küçük yapı taşı olarak düşünün. Mesela bunun HTML koduna baktığımız zaman işte şurası paragraf mı atıyorum. Şurayı yalnızca bir element olarak alın. İşte şurada H1 başlığı mı var? Şurayı yalnızca bir element olarak alın. Şurada yalnızca işte bir görsel olduğunu düşünün. IMG olduğunu düşünün. Bu kendi başına nedir? Bir elementtir. Yani elementi component'ın en küçük yapı taşı olarak düşünün. Burayı da kapattıktan sonra mesela gelelim başka component mantığında GitHub sayfasında da örnek vereyim. Nedir mesela? İşte şurası ayrı bir component olarak düşünebiliriz, değil mi? Burada kullanıcıya ait olan İşte avatar buraya konulabilir. İşte burada kullanıcıyı takip edenler ve kullanıcının takip ettikleri. Şurada nedir? Kullanıcı tarafından oluşturulan projeler. Dikkat ederseniz bunlar her kullanıcıya göre ne yapar? Değişen bilgilerdir. Şurada görmüş olduğunuz gibi neler vardır? İşte yapılan contribution'lar bölümü vardır. Bunu ayrı bir component olarak düşünebilirsiniz. Yani projenizin çalışma mantığı içerisinde. Şimdi peki bunun en büyük avantajı neydi? Tabii React'ta giriş dersinde bundan bahsettik ama burada da tekrar edelim. Component mantığı, tak çıkar mantığı, parça mantığı bizim açımızdan neden önemli oluyordu? Çünkü eski usuldeki sayfanın tamamının tekrardan yüklenmesi yerine ne yapıyordu? React bize yalnızca o component'ta bulunan değişikliklerin ya da o component'ın tekrardan yüklenmesini sağlıyordu sayfamıza ve bu ne getiriyordu? React'ın performans olarak başarısını getiriyordu. Genel olarak component mantığımız bu şekilde. Dediğim gibi bunlar yalnızca bize bir senaryo vermesi açısından şu an üzerine detaylı bir şekilde sık sık konuşacağız. Kapatıyorum burayı da. Tekrar koduma geliyorum. Ne dedik? Bir tane component oluşturacağız dedik. Tabii benim burada oluşturacağım component çok basit olacak. Önce bir functional component oluşturacağım. Sonra class component'ı tabii basit bir şekilde. Şimdi geliyorum. Önce function diyorum. Buna app verelim buradaki component'ımızın ismini. Açtım süslü parantezleri. Burada ne yapmasını istiyorum? Yalnızca bana bir ne return etsin? Şöyle H1 etiketi içerisine şöyle basit bir JSX kodu yazalım şuraya. Benim adım Arin şeklinde ne yapsın? Bize şu H1 başlığını geri döndürsün. Tamam. Burada component'ımızı oluşturduk. Bu component'ımız ne? Bir fonksiyon. Şimdi üçüncü aşamada yapacağımız ne burada? Burada oluşturduğumuz component'ı sayfamızda göstermek. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için component'ımızı render etmemiz gerekiyor. Hocam, render ne demek? Bunun için ne kullanacağız vesaireye gelince. Bunun için React DOM'a ait olan render metodunu kullanacağız. Hemen geliyorum bakın. React DOM dedik. Nokta Render metodunu çağırdık. Burada render metodunu çalıştırıyoruz. Araya parametre olarak ne yapıyorum? Önce app component'ımı çağırıyorum burada. Kapatıyorum burada. Sonra ikinci parametre olarak buradaki app component'ımı sayfamda nereye göstereceğimi söylemem lazım. Önce neyi göstereceğim? Buradaki neyi göstereceğimi belirtiyorum. Şuradaki app fonksiyonumu göstereceğim. İkinci parametre olarak da nerede göstereceğimi belirtiyorum. Tamam mı? Onun için de ne yapıyorum? Document nokta get element by id diyorum. Parametre olarak id olarak root yazıyorduk. Neden root yazıyorduk burada? Çünkü bizim index HTML'deki ID'miz nedir burada? Root olduğu için. Geliyorum. Index.js'i kaydediyorum bakın. Ne olmuş? Bir hata almışız. Ne hatası aldık? Document.getElementById dedik. Pardon. Şunu noktalı virgülümüzü şuraya yazmamız gerekirdi. Kaydettik. Bu şekilde tekrardan herhangi bir problem yok. Geliyorum sayfamızda görmüş olduğunuz gibi benim adım Arin'i bu şekilde yazdırıyorum. Bakın ne yaptım? Baştan itibaren sıfırdan oluşturdum. Neymiş? Burada bulunan diğer dosyalar, işte CSS dosyaları, işte app.js'e ayrı, ayrı bir component.js dosyası, tamamı nedir? Buradaki index.js dosyasının tamamlayıcıları şeklinde düşünebilirsiniz. En temel olarak bize ne lazım? Buradaki index.js dosyası lazım. Şimdi burada hemen birkaç tane şeyi daha belirteyim. Şimdi burada get element by id'yi kullandık ama burada şu sorguyu da kullanabilirdik. Geliyorum, hatta şunu şöyle yorum satırının öbür tarafına yazayım. Buraya şunu da query selector metodunu da kullanabilirdik. Nasıl kullanacağız onu da? Document nokta diyorum query selector. Query selector neyi seçecek burada query selector? Root'u seçecek, değil mi? Root ne? ID. ID olduğu için başına sharp işareti koyuyorum. Root şeklinde yazdığım zaman kaydediyorum bakın. Herhangi bir sorunumuz yok. Görmüş olduğu gibi yine benim, hatta şunu değiştirelim. Benim adım Arin değil de Elis şeklinde yazalım ki değişiklik yaptığımız belli olsun. Küçük kızın ismini yazdık. Görmüş olduğunuz gibi benim adım Elis şeklinde ne yapıyor? Yazıyor. Tekrar söylüyorum. Bu bir component. Fonksiyonel bir component ama H1 sadece H1 elementinden oluşuyor. Tamam mı? Element ve component farkını burada da tekrar edeyim. Şimdi burada App fonksiyonunu yazdım. Hemen şöyle göstermelik olarak bunu class şeklinde de yazayım. Dediğim gibi daha sonradan biz bunların arasındaki farkı tekrardan konuşacağız. Geliyorum buraya, diyorum ki class app diyorum. Yine app ismini verdim. Hatta app2 diyelim de hani fark olsun. Şurada da değiştirelim sonra. App2 diyorum, tamam mı? Extends. Neyi extend edecek bu? React nokta component class'ını extend edecek. Muhtemelen şimdi ben bu dersi gelecekte işliyorum ama şuradaki extend ne demek? Subclass, superclass ne demek? Bunları muhtemelen bu dersin öncesinde bir ders olarak JavaScript dersinde anlatmışımdır. Burada tekrar etmiyorum. Ne yapıyoruz? React Component'ı extend ediyor dedik. Burada bu class'a ait ne metodunu kullanacak? Yine aynı şekilde render metodunu kullanacak. Render metodunu çağırıyoruz. Süslü parantez içerisine ne return edecek burada yine? Şurada görmüş olduğu gibi şöyle benim adım Arin'i burada return etsin bakalım aynı şekilde. Ctrl C, Ctrl V diyorum. Kaydediyorum. Ne oldu? App is not defined. Doğru. Şu app'i app2 şeklinde çevirmiştik. Hani değişik farklı class yazdığımız belli olsun diye daha iyi. Kaydediyorum. Tamam. Her başarılı bir şekilde compile edildi. Burayı gördüğüm zaman benim adım Elis yazısını görüyoruz. Hatta şunu tekrar benim adım Arin'e çevirelim de kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi benim adım Arin yazısını da görmüş olduk. Burada ne yaptık arkadaşlar? Görmüş olduğunuz gibi bir sıfırdan bir app component'ı oluşturduk. Sıfırdan bir component oluşturduk ve React DOM'un render class'ı yardımıyla ne yaptık? O component'ı HTML sayfamızdaki istediğimiz alana, div id root olan alana yerleştirdik. En temel şekilde React'ın çalışma mantığı bu şekilde. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.